Sizi Melek Mesaj kanalında tekrar ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bugün büyük bir heyecanla haberci rolünü üstleniyorum ve bu özel anı hepinizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Derin bir saygı ve empatiyle, meleklerin bilgelik ve ilahi sevgiyi taşıyan haberciler rolünü üstlendiği göksel düzlemlerden doğrudan gelen bir mesajı aktaracağım. Bu mesaj kalpleri birleştiren bir köprü gibidir. Birilerinin size yoğun bir şekilde yansıdığının haberini getirir. Bu kişi tamamen açılmakta tereddüt etse bile, melekler ona her şeyin en iyi şekilde sonuçlanacağına dair güvence vermek isterler. Söz konusu ilişki evrenin tasarımı altındadır ve doğru zaman, dünya zamanının ötesinde aşkın bir vizyonla titizlikle koordine edilmektedir. Melekler, ruhları birbirine bağlayan görünmez bağları ayırt ederek insani ve kozmik dinamikleri gözlemler. Şu anda düşünceleri size yönelen birinin bir düşünme ve tefekkür sürecine daldığını gösteriyorlar. Melekleri, insan etkileşimlerimizin aracıları olarak, her ana amaç ve anlamla rehberlik eden kişiler olarak görselleştirin. Birinin sizin hakkınızda düşündüğünün ortaya çıkması, bunu açıkça ifade etmemiş olsa bile, sabır ve anlayışa bir davettir. Melekler gerçek aşkın ve gerçek bağlantıların aceleye getirilemeyeceğini vurguluyor. Bu kişinin kendini güvende hissetmesi için ihtiyaç duyduğu alan ve zamanın tanınması, kişisel yolculuklarında çok önemli bir adımı temsil eder. Dahası melekler, ilişkinin ilahi plana göre gelişmesi için olayları ve koşulları hizalayan kozmik mimarlar gibi davranarak evrenin bu bağlantı lehine komplo kurmasını sağlamak isterler. Beklemenin her anı, ilgili her iki taraf için de bir büyüme ve hazırlık fırsatına dönüşür. Meleklerden gelen bu mesaj aynı zamanda güvene de bir davettir. Çünkü melekler sevginin ve gerçek bağın dönüştürücü güce sahip olduğunu gösteren ışık işaretleridir. Doğru kişi kalbini açmaya ve kendini ifade etmeye karar verdiğinde aranızdaki bağ güçlenecektir. Bu durumun sizin doğrudan kontrolünüz altında değil, evrenin tasarımları tarafından yürütüldüğünü unutmayın. Bu bekleme süresi boyunca melekler, kendi kişisel ve ruhsal gelişiminize odaklanmanızı teşvik eder. Bu kişi açılmaya karar verdiğinde, kendinizi daha büyük bir anlayış ve olgunluk alanında bulacaksınız. Meleklerden gelen bu mesajı ilahi bir hediye olarak kabul edin.
Birisi, henüz duygularını açıkça ifade etmemiş olsa bile, düşüncelerini size adadı. Melekler sevginin ve bağlantının koruyucuları olduğundan, bu duruma bilgelik ve sevgiyle rehberlik ettikleri için yolculuğa güvenin. Gerçek bağlantıların ilahi zamanlama tarafından yönlendirildiğinin bilincinde olarak kalbinizi geleceğe açık tutun. Meleklerden gelen bu mesaj sizde de yankı uyandırdıysa duygularınızı yorumlarda paylaşın. Meleklerin varlığı hissedilsin ve bu mesaj her birinizi derinden etkilesin. Böylece meleklerden gelen bir mesajı daha sonlandırmış oluyoruz. Umarım herkes meleklerin varlığını hissetmiştir ve bu mesaj her birinizi derinden etkilemiştir.